Peki ben şimdi buraya kadar tesir değerliğini artık bulabiliyorum. Eşdeğer kütleyi bulabiliyorum. Sıra geldi neye? Eşdeğer gram sayısına. Peki bir maddenin gram cinsinden kütlesinin eşdeğer kütleye bölünmesiyle bulunan değere eşdeğer gram sayısı denir. Peki eşdeğer gram sayısını nasıl buluyoruz? Kütle bölü eşdeğer kütle. Eşdeğer kütleyi ben artık bulabiliyordum, değil mi? Neydi? NH eşittir molekül ağırlığı bölü neydi? Tesir değerliydi. Değil mi? Eşdeğer kütle dediğimiz şey formülü buydu. Buradan buluyorduk eşdeğer kütleyi. MA bölü tesir değerliydi. Kütle bölü eşdeğer kütleyi böldüğümüzde, kütleyi eşdeğer kütleye böldüğümüzde neyi buluyorum ben? Eşdeğer gram sayısını buluyorum. Eşdeğer gram sayısını E ile gösteriyoruz. E eşittir M bölü NH diyoruz. Formülümüz bu. Hemen bir tane soru çözelim. 4.9 gram sülfürik asit bileşiğinin eşdeğer gram sayısını hesaplayınız. Bakın hemen vermiş hidrojenin 1 gram olduğunu, kükürtün 32 gram, oksijenin 16. Bakın soru içerisinde vermiş. Önce ne yapacağım ben? Sülfürik asidin molekül ağırlığını hesaplayacağım. Hesapladığımda kaç gram bulmuşum? 98 gram. Şimdi bana ne diyor? Eşdeğer gram sayısı. Neydi formülüm? E eşittir M bölü NH'ti. Ben eşdeğer kütleyi biliyor muyum? Bilmiyorum. Kütleyi vermiş, 4.9'u vermiş ama NH'i vermemiş soru içerisinde. Bakın vermemiş. Ne yapacağım ben? NH'i bulacağım. Yani eşdeğer kütleyi bulmam lazım. Neydi formülüm? Eşdeğer kütle eşittir. Yani NH eşittir mol kütlesi bölü tesir değerli. Mol kütlem kaç? 98 gram bulmuştum. Hemen yerine yerleştirelim. 98 gram bölü mol. Peki sülfürik asitin tesir değerliği kaç burada? 2. Neden? Çünkü 2 tane hidrojen iyonu olduğu için suda çözünürlüğü ortamı 2 tane hidrojen iyonu verdiği için tesir değerliği kaç çıkacak? 2 çıkacak. 98 bölü 2'den kaç buldum? Eşdeğer kütleyi kaç bulmuşum arkadaşlar? 49 gram bulmuşum. Peki yerine yerleştiriyorum. Eşdeğer gram sayısı eşittir kütle bölü eşdeğer kütleydi formülü. Bana kaç gram vermiş kütleyi? 4.9 gram vermiş. 4.9 bölü 49 gram dedim. 49 neydi? Eşdeğer kütleydi. Yazdım. Buradan kaç çıktı? Eşdeğer gram sayısı 0.1 eşdeğer gram sayısı buldum. Bir tane daha soru çözelim sizlerle. 8.11 gram demir 3 klorürün eşdeğer gram sayısını hesaplayınız. Demirin 1 gram bir tanesi 56 gram, klorun ise 35,5. Molekül ağırlığını hesapladım hemen. Kaç bulmuşum? Molekül ağırlığını 162,5 bulmuşum. Şimdi ilk olarak neyi hesaplayacağım ben?
Eşdeğer kütleyi. Eşdeğer kütle eşittir MA bölü tesir değerliği dedim. Molekül ağırlığı kaçmış? 162,5 gram. Ama gram bölü mol yazdım yerine. Bulmuştum onu burada. Yazdım yerine. Tesir değerliği kaç? 3. Demir burada kaç? Artı 3. Klor eksi 1. Ne oluyor burada? Bir tane 3. Toplam yük burada 3. Burada 3 tane olduğu için klor. Burası da 3. Ne oldu? Toplam yük 3 oldu. Bu durumda tesir değerliğim kaç? 3 arkadaşlar. Hemen yerine yazdım 3'ü. 162,5 bölü 3 dedim. Eşdeğer kütleyi kaç buldum? 54,17 gram buldum. Eşdeğer gram sayısı eşittir. Formülüm buydu. Eşdeğer gram sayısını bana soruda sorduğu için hemen formülünü yazdım. Eşdeğer gram sayısı eşittir. Kütle bölü eşdeğer kütle. Kütleye kaç gram vermiş? 8,11 gram. Yerine yerleştirdim hemen. 54 eşdeğer kütle kaçtı? 54,17 gramdı. Öyle bulmuştum. Buradan 8,11 bölü 54,17 dediğimde 0,15 sayısına ulaşıyorum. Bu da benim neyim? Eşdeğer gram sayısı. Gelelim normaliteye. Normalite nedir arkadaşlar? 1 litre çözeltide çözülmüş olan maddenin eşdeğer gram sayısına normalite denir. Biz zaten bu zamana kadar eşdeğer gram sayısını nasıl bulunacağını gösterdik. 1 litre çözeltide çözülmüş olan maddenin eşdeğer gram sayısına biz ne diyormuşuz? Normalite diyormuşuz. Normalitenin 3 tane formülü var. Normalite eşittir eşdeğer gram sayısı bölü hacim diyoruz. Çözeltinin hacmi. İkinci formülümüz ne? Bunları ezberlemek zorundasınız bu arada arkadaşlar, bu formülleri. Normalite eşittir çözünenin kütlesi E çarpı tesir değerli bölü mol kütlesi bölü hacim. Hacim tabii ki mililitre, V mililitre çözeltide. Bunu belirttim burada. Üçüncü formülümüz normalite eşittir molarite çarpı tesir değerli. Normalite eşittir molarite, bakın büyük M. Küçük M kütle demek. Bunları karıştırmayın. Büyük M ise molarite. Tamam mı? Normalite eşittir molarite çarpı tesir değerli. Burada ben ne yazmışım? N bölü V. Molarite neydi? Molarite eşittir N bölü V değil miydi? Ben molarite yerine ne yazabilirim? N bölü V yazabilirim değil mi? N eşittir N bölü V çarpı tesir değerli. Bunları ezberliyorsunuz. Ayrıca neyi? Eşdeğer kütle bulmanın formülü vardı. Daha sonra neyi gösterdik? Eşdeğer gram sayısının formülü vardı. Bunların formülleri var. Normalitenin formülleri var. Bunları ezberliyorsunuz arkadaşlar.
Formülleri bilmeden soruları çözemezsiniz. Evet. Sodyum hidroksit ve hidroklorik asit gibi molekül ağırlığı eşdeğer gramına eşit, aynı zamanda tesir değerliği 1 ise olan maddelerin çözeltilerinde normalite molariteye eşittir. Şimdi zaten tesir değerliği 1 ise eğer normalite eşittir molarite çarpı tesir değerliği arkadaşlar. Eğer tesir değerliği 1 ise ne olacak? Normalite eşittir normalite molariteye eşit olmuş olacak değil mi? Bunu demek istiyor tanımda. Sorumuza geçelim. 18,5 gram kalsiyum hidroksit ile 250 ml çözelti hazırlanıyor. Çözeltinin normalitesi kaçtır? Bakın kalsiyum hidroksit bileşiğini bize hazır olarak molekül ağırlığını vermiş. Yani benim hesaplamama gerek yok bileşiğin molekül ağırlığını. Ne yapıyorum? Tesir değerlerini belirledim. 2 tane hidroksit iyonu vardı. Suya 2 tane hidroksit iyonu vereceği için tesir değerlerini kaç bulmuşum? 2 bulmuşum. Şimdi bana çözeltinin normalitesini soruyor. Normalite eşittir. Neydi formülü? Eşdeğer gram sayısı bölü hacimdi. Ben eşdeğer gram sayısını biliyor muyum? Hayır. Hacmi vermiş ama eşdeğer gram sayısını vermemiş. Eşdeğer gram sayısını bulmak için neydi eşdeğer gram sayısının formülü? E eşittir M bölü NH'ti. NH dediğimiz şey eşdeğer kütle. Kütleyi vermiş 18,5 gram ama NH'i vermiş mi? Vermemiş. Değil mi? Ne yapacağım? Hemen eşdeğer kütleyi hesaplamam lazım. Ben neyi biliyorum? Eşdeğer kütlenin formülünü zaten biliyordum. Hemen yazdım. NH eşittir MA bölü tesir değerliği. Mol kütlesi bölü tesir değerliği. Mol kütlesini kaç gram vermiş bize? 74 gram. 74 bölü tesir değerliğimi kaç buldum? Ben burada hemen yazmıştım. 2 dedim. Eşdeğer kütlem kaç gram çıktı? 37 gram çıktı. Hemen yazıyorum. Kütlem kaç? 18,5 gram. Yazdım. Soru içerisinde vermişti. Eşdeğer kütle kaç? 37. Buradan eşdeğer gram sayısını kaç buldum? 0,5 buldum. Hemen yazıyorum. Normalite eşittir eşdeğer gram sayısı bölü hacimdi. Kaçmış? 0,5. Eşdeğer gram sayısını yazdım. 0,5. Buradan hacmim kaç? 0,25 litre. Bakın ben burada birimi çevirdim. Burada bana soru içerisinde 250 mililitre vermişti. 250 bölü 1000 dediğimde ne diyorum? 0,5 0,25 litre buldum. Ama birim çevirmeleri yapıyoruz. Bunları biliyoruz. Bir işte litre kaç mililitre, hani bunları zaten öğretmiştik. Ben direkt 250 bölü 1000'den 0,25 litreyi buldum. Hemen yazdım. 0,5 bölü 0,25 litre dediğimde kaç normalite buldum? 2 normalite çıktı.
Ekten karışık gibi gelebilir ama formülleri yazarsanız daha iyi anlayacaksınız. Peki bu soruya bakalım. 19.6 gram sülfürik asit ile 0.8 normallik bir çözelti hazırlanabilmesi için çözeltinin hacmi kaç litre olmalıdır? Sülfürik asitin molekül ağırlığını vermiş. 98 gram bölü mol. 19.6 gram sülfürik asit bana kütlesini vermiş, M'i vermiş, normalitesini vermiş değil mi? Bir çözelti hazırlanabilmesi için çözeltinin hacmi kaç litre? V'yi soruyor bana değil mi? Hacmini soruyor. Çözeltinin hacmini soruyor. Benim formülüm ne? Normaliteyi biliyorsa normalite eşittir molarite çarpı tesir değerli. Benim önce molariteyi bilmem lazım. Değil mi? Hemen formülü yazdım. Normalite eşittir molarite çarpı tesir değerli. Tesir değerliğim kaç buradan? Sülfürik asitte 2 tane hidrojen iyonu olduğu için tesir değerliğim ne oluyor burada? 2 çıkıyor. Kaç normalmiş? 0,8 normal. Yazdım. Molarite kaç çıktı? 0,4 molar çıktı. Peki ben neyi biliyorum bu arada? N eşittir mol eşittir kütle bölü mol kütlesi diyorum. Kütlem 19.6 gram bölü molekül kütlesi kaçtı? 98 gram. Hemen yerine yazdım. Buradan kaç mol çıktı? 0.2 mol çıktı. Formülüm ne? N molarite eşittir N bölü V. Ben kaç mol buldum? 0.4 mol buldum. Bu bölü eşittir. 0.2 mol de buradan buldum. Yerine yerleştirdim. 0.2 bölü V'den kaç buldum burada hacmi? 0.5. Bana bakın kaç litre dediği için molarite eşittir N bölü V. Molariteyi biliyordum ama bana zaten hacmi soruyordu. Molü bilmiyordum. O yüzden ben bu formülü yaptım. Uyguladım. Tamam mı arkadaşlar? Bu birinci yoluydu bu arada. İkinci yolu var. Ne yapacağız önce? Eşdeğer kütleyi hesaplayacağız. Eşdeğer kütle eşittir molekül ağırlığı bölü tesir değerli. Molekül ağırlığı 98 gramdı. Eşdeğer kütle, tesir değerliği de 2 idi. Eşdeğer kütleyi kaç buldum? 49 gram buldum. Buradan eşdeğer gram sayısı eşittir kütle bölü eşdeğer kütleydi. 19.6 gram sülfürik asitin kütlesiydi. Yazdım. 49'da eşdeğer gramdı. Buradan kaç buldum eşdeğer gram sayısını? 0.4 buldum. Ben hacmi bulmak istiyordum. N eşittir, normalite eşittir eşdeğer gram sayısı bölü hacim. Normalite kaç vermiş? 0.8 vermiş. 0.8 normalite eşittir. Eşdeğer gram sayısını kaç buldum? 0.4 bölü V dedim. Buradan kaç bulduk? Hacmi 0.5 litre bulduk. Her iki yolda Kolay. Belki bu size daha karmaşık gelebilir. Daha basit gelebilir. Tercih sizin. Ben her iki yoldan da çözümünü sizlere gösterdim. Şimdi arkadaşlar normal çözeltiler ile ilgili hesaplamalar kısmını gördünüz. Diğer videoda çözeltilerin hazırlanması konusunu Arzu Hocam sizlere anlatacak. Bunları muhakkak deftere yazın arkadaşlar. Soruları tek tek kendiniz çözün. Bol bol soru çözerekten bu konuyu pekiştirin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.